<laughs> Ne yapıyoruz annem bugün?
Small challenge yapıyoruz.
Aa, ne yapacağız peki bu challenge'da?
Bunları yine tatlı işte.
Hmm, beğendiklerini mi anlatacaksın? Hmm, oğlum tam bir gurme olacak bugün.
Bu çok kötü.
Gördüğümüz bütün morları aldık.
Bu çok kötü. Ee, ben bunu sevmem. Bu çok iyi.
E, tamam, önce bir deneyelim, ona göre karar veririz, tamam mı?
Bu, bunu severim. Ben bu çok iyi. Ben bu ben bu, bu, bu ben çok güzel.
Tamam, hadi önce deneyelim. Neyle başlamak istersin?
Önce şu mor çek şekerim.
Aa, al o zaman mor şekerini.
Teşekkür ederim anne.
Afiyet olsun oğlum. Aslında her zaman bu kadar kibar değiliz. <laughs>
Ben şunu açsana ya.
Evet, babamızdan bir yardım alalım. Babası şuradan bir aç. Ya da ben açayım. Hemen şöyle kapatıyorum. Evet, açtık. Mor bir şekerimiz var. Marketten mor bir şeker aldık. Şimdi oğlum tadına bakacak ve bize söyleyecek. Beğendi mi, beğenmedi mi acaba? Çok merak ediyorum.
Beğendim.
Neye benziyor tadı? Evet, çok beğendim. <laughs> Neye benziyor tadı?
Tadı tam erik, erike benziyor. E, erike.
Ha, erike benziyor demek. Demek erik tadı var. Hmm. Peki. Tavsiye ediyor musun?
Bu hangi tabakta?
Bak şu tabağa koyabilirsin, mor tabağa. Evet. Şimdi neyi istiyorsun? Neyi denemek istiyorsun? Evet, açalım mı? Sen açabilir misin?
Ben açsam bunu.
Ha, tamam.
Şundan açabilirim.
Onunla fıstık kıracağı o ya. Fıstıkları kırarız.
Bakayım.
Çünkü bizim fıstıklarımız da şöyle mor. Evet. Kameranın ışığından böyle biraz değişik gözükebilir ama hepsi mor buradakilerin.
Makas, makası ver.
Evet, bakalım oğlum makasla denesin bakalım açabilecek mi?
Makası ver.
Biz genelde oğluma böyle makaslar vermiyoruz.
Büyük makas.
Elini keser diye korkuyoruz. Siz de sakın yanınızda anneniz olmadan böyle makasla bıçakla oynamayın.
Bıçak vermiyor. Bu olmuyor, kesmiyor yani.
Evet, o zaman ben yardım edeceğim yine. Evet, açtık bunu da. Bakalım oğlum.
Arkadaşlar bakın.
Hmm, nasıl tadı?
Mısır tadı.
Mısır tadı mı var? Hmm. Ne beklediysem ben de değişik bir tat beklemiştim işte.
Sıra bunda.
Hmm, evet. Diyet yapanların vazgeçilmezi yine tabii ki ben açacağım.
Makas hemen.
Evet, al bakalım. Hı hı. Evet, bakalım. Çok merak ediyorum. Oğlum bundan ilk defa yiyor galiba. Neye benzettin?
Bu patlıcanın sosu.
Hmm.
Güzel mi?
Hı hı.
Hmm. Bundan sonra her zaman yer misin? Afiyet olsun o zaman. Peki ben şunu merak ediyorum aslında. Ben de bunu da yemedim. Siz yediniz mi çocuklar? Yediyseniz yorumlara yazın. Evet. Hadi bakalım. Bunu yemek ister misin?
Hı hı.
Peki o zaman bundan bunu açalım. Bir deneyelim bakalım. Böğürtlenmiş. yüzde yüz meyveden üretilmiş. Umarım öyledir. Evet, veriyorum şimdi bakalım. Bunu beğenecek mi oğlum? Çok merak ediyorum.
Hı.
Beğenmedin mi? Tabii sağlıklı ya, yüzde yüz meyveden üretilmiş ya. Beğenmeyiz. İçinde böyle şey o glikoz falan olsaydı çok beğenirdik onları, değil mi?
Beğendim ya.
Yapay tatlandırıcılar falan. Kimyasallar bizim ilgi alanımız.
Söyleyebilir miyim?
Su alabilirsin.
Oh.
<laughs> Su bardağımız da mor. Şöyle.
Evet.
Su bardağımızın yanında da bizim en sevdiğimiz mor ilaç var. Bebeklik ilacımız Calpol. Değil mi annem? Seviyor muydun sen bu ilacı?
Evet. Anne bu Sevda teyzede de var.
Aa, çok güzel. Bizim Sevda teyzemiz var okulda. Yardımcı. Oğlum onu çok seviyor. Ona da buradan selamlarımızı iletelim mi? Evet. Bizi takip ederse ona selamlarımızı ilettiğimizi hatırlatırız. Acaba oğlum şimdi neye bakacak? <laughs> Evet bakalım. İçeceğimiz mor bir içecek yaptık biz.
Beğendim.
<laughs> Bunu biz yaptık.
Evet.
Ee, içinde iki tane içeceği karıştırdık.
Beğendim.
Biri kırmızı, biri mavi. Onları karıştırınca mor oldu.
Suya bunda.
Evet, bak bakalım.
Bu pipetin galiba.
Yok, kaşıkla. Onu açarsan burada ben sana kaşık vereyim.
Aa, çilek.
O neyle acaba? Çilekli mi? Mordu. Bakayım bir. Bu orman meyveli ya. Bak, orman meyveli. Beğendin mi? Hmm, zaten bütün kimyasallara bayılıyoruz. Evet. Biraz daha istersen ortalı koy. Elin değip dökülebilir o. Evet ama mideye çok karıştırma. Ben ne istiyorum biliyor musun? Senin şu mor pancardan yemeni istiyorum.
Bozulmamış mı?
Bozulmamış. Niye hemen? Diğerleri hiç bozulmamıştı. Hepsini yedim. Buna gelince bozulmamış.
Arkadaşlar ben diyetim ya.
Sen ne zamandan beri diyetsin ya?
Cips bugün diyetim ya.
<laughs> Bugün diyete başladın.
E, şey cips, cips diyet için çok güzel.
Evet, bunlar da diyet şeyleri zaten. Evet evet, bunlar diyet için çok zararlı.
<laughs>
<laughs> Hayır. Bak bakalım tadı güzel mi? Ee, bence çok güzel annem. Öyle çıkarılmaz ağızdan.
Allah gazı kurtarmasın.
Hmm. Evet.
Biz tatmaya devam edelim istersen. Ama burada da bitirelim, olur mu?
Hayır, bunlar var, bunlar var. Bunlar.
Onları da sonra şey yaparız. Bakın arkadaşlar, burada bizim şekerlerimiz vardı.
Hayır. Hadi, hadi.
Şöyle bir kahvemiz vardı, moka. Şöyle. Şöyle bir çikolatamız vardı.
Boka.
Sonra oğlumun çok sevdiği şöyle bir çikolata vardı. Aa, en çok şunu tatmanı istiyordum bak. Erişte makarnamız. Bir tat bakalım. Pişmişini çok yedik de pişmemişini hiç yemedik. Bir tat bakayım bunu.
Sıcak.
<laughs> Yemedin ki daha. O ne? Hayır, çıkarma ağzından. Ağızdan çıkarmak yasak bence.
Şimdi
<laughs> Biraz sert galiba.
dişim kırıldı.
Dişin kırılmış olamaz, inanamam.
Gerçekten dişim kırıldı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Neyse, o zaman hadi veda edelim. Oğlumun dişi kırıldı ya. Bu çok sertti ya.
Şaka şaka.
<laughs> Bir Nisan. Oğlum Nisan bir şakası yapmış ya.
Anne, şu çikolatayı tatmadım.
<laughs> Veda edelim.
Söyledi.
Hadi görüşürüz. Bay bay.